olabilirsiniz. Ama bunu çok kolay geliştiriyorsunuz. Eğer bir fikriniz varsa, hissediyorsanız ben burada başarılı olacağım, onu çok rahatlıkla da hayata geçirebiliyorsunuz. İşte o noktada size itici güç nasıl bir sermaye gerekiyor? Sizi destekleyecek ve bu işi nasıl yapması gerektiğini anlatacak, daha önce belki bu işlerin içinden gelmiş, yetişmiş insanlar gerekiyor. Şu anda TOBB'un Kadın Girişimciler Kurulu'nda herhangi bir şekilde bir yerde kaydı olan bir kişiyseniz, bu eczacı olabilir, bu herhangi bir şekilde sanayici olabilir, bu bir ticaret erbabı olabilir. Rahatlıkla o listenin içindesiniz. Ama biz bu projeyle, Hatice Hanım'ın biraz önce bahsettiği projeyle aslında bir iş fikri nasıl hayata geçirilir, yeni bir girişimci nasıl yaratırız bir şekilde
Çok çok güzel bir proje. Evet. Model olacak.
hayat vermeye çalışıyoruz. Ama herhalde niye girişimci oldum, niye olmalı insanlar diye sorulduğunda kendi içindeki o fikri,
Çünkü
Hayata geçirmek.
herkesten farklı gördüğü, farklı bir şekilde icra edeceği o fikri hayata geçirmek gerçekten tadılması gereken çok özel bir durumdur ve tam anlamıyla ifadesi aslında benim gözümde özgürlüktür.
şimdi ben şu açıdan da sordum. Yani genel kanı tabii toplum içinde işte bir ev kadına sorduğunuz zaman herhalde tahmin ediyorum ki yani böyle bir soru gelirdi. Hani girişimci olur musunuz? Onlar da girişimci olmak için para gerekir. Yani benim param yok ki girişimci olayım.
Ya da aileden izin gerekir.
Yani ama genelde ilk takılan soru para. Yani şimdi girişimci olmak için çok parası mı olması gerekiyor insanın? Veya da hani siz özellikle kadınları bu anlamda teşvik ederken hani size gelen oluyor mesela kadınlar arasında hani para gerekiyor, benim param yok hani girişimci olmak için. Mesela bu tarz şeyler de esasında toplumumuzu bilgilendirmemiz lazım bu anlamda. Çünkü genellikle biz girişimciliği biraz parayla özdeştiriyoruz. Yani paran varsa girişimci olabilirsin. İşte paran yoksa girişimci olunmaz. Çünkü paran yok. Yani işte iş yapmak için para lazım. Doğru mu?
Kadınların arasında öyle bir kanı artık yavaş yavaş kaybolmakta. Şimdi burada aslında devlet desteği gerekiyor. Yani biz yurt dışında da baktığımız zaman devlet destekleriyle oluşmuş fonlar var. Bu fonları kullanaraktan kadınların, bizde de şimdi KOSGEB var. Aynı zamanda bir takım, burada söylenmesi gerekiyor mu söyleyeyim olmazsa, Kalkınma Ajansı var, destek verenler. Özellikle şu anda Kalkınma Ajansı kadınlara ve gençlere çok büyük hibeler ayırmış durumda. Bizim bence bu noktalara haberimiz yok. Kadınlar olarak haberimiz yok. Erkeklerin her şeyden haberi var da kadınların finansa nasıl ulaşılacağı konusunda ve ekonomi bilgisi konusunda hakikaten çok zayıfız. Yani biz şirket kursak da bir sene sonra o şirketimiz yok olur. Çünkü nasıl yönetileceğini bilmiyoruz. Öncelikle girişimci olacak kadınların Şirket yönetimi, finans ve risk alabilmeyi bir takım hakikaten olmazsa olmaz eğitimlerden geçmesi gerekiyor. Ondan sonra kadının bu sermayelere nasıl ulaşılacağını, yollarının anlatılması gerekiyor. Ve en güzeli de herhalde girişimcilik merkezleri kurulmalı. Yani bu artık bizim odalar tarafından mı kurulur, devlet tarafından mı kurulur? Girişimcilik merkezlerine kadın aklına ne geliyorsa gidip sorabileceği, muhatap olacağı insanlar bulabilmeli. Call center'lar açılmalı kadınlar için, girişimci olmak isteyen kadınlar. Çünkü kadınların sorularına cevap verecek insan bulamıyorlar. Yani tamam, girişimci olmak istiyorum, güzel. Herkesin bir fikri var. Türkiye'de zaten dünyanın en çok girişimci olan ülkesiyiz. En cesur kadın girişimcilerde de Avrupa'da yapılan GfK'nin raporlarına göre dünyada Avrupa'daki 12 ülke üzerinde İsviçre'den sonra biz geliyoruz. Hakikaten cesaretimiz de var. Böyle bir kadın grubuyuz. Her şeyimiz var ama sermayeye nasıl ulaşacağımızı, neyi nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Dolayısıyla bizim yardıma, desteğe ihtiyacımız var. Bu da en güzel şekilde toplum, aile, devlet üçgeniyle oluşur. Çocuklarımızı ilkokuldan itibaren girişimcilik dersleri verecek. Aynı zamanda girişimcilik dersleri verecek hocaların da eğitilmesi gerek. Bu eğitimin nasıl verilmesi konusunda kadınlarımız ise yol gösterecek olan girişimcilik merkezlerinin her ilde kurulması gerekiyor. Bana göre çözüm yolu bu. Girişimcilik merkezleri kurulmalı. Kadınlar gidip buralardan sorularının cevaplarını bulabilmeli ve destek alabilmeli.
Şimdi burada TOBB Başkanı Hisarcıklıoğlu'nun ben bir fıkrasını anlatmak istiyorum.
Girişimci.
Daha fıkrası değil, anekdotu, çok böyle bir konuşmasını <laughs> diyordum, aklımda kaldı. Ben onu derslerimde de anlatıyorum. İşte kendisi dedi ki ben dedi işte Afrika'da dedi, Afrika'ya gidiyordum, uçağa bindim dedi. <clears throat> Baktım dedi hani uçakta bir sürü Türk var dedi. Hani hemen kaynaşalım biraz işte konuşalım filan.
Hepsi de Türkçe biliyor.
İşte yanında oturduğu kişiye sormuş, demiş ki işte nereye gidiyorsunuz demiş. Afrika'ya gidiyorum demiş. Demiş Afrika'da ne yapmaya gidiyorsunuz demiş. İş yapmaya gidiyorum. Peki demiş ne iş yapacaksınız demiş. Vallahi henüz daha bilmiyorum demiş. Nasıl yani demiş. Da işte inince demiş bir şeyler bulacağız demiş inşallah. Nasıl yani demiş, sen şimdi Afrika'ya gidiyorsun demiş, hani <clears throat> ne yapacağını biliyor musun? No, efendim demiş, gidelim mi demiş, buluruz demiş, orada birilerine tanışırız demiş, bir şeyleri bağlarız demiş, alınacak satılacak şeyler vardı, çok iş varmış orada duydum dedi demiş. Gidiyorum iş yapacağım. <clears throat> Pes et dedim diyor. Yani bu kadar girişimci bir hani <laughs> ruh olabilir mi? Yani bizim kadar cesur hani atak böyle ama şimdi orada tabii Rıfat Bey dedi ki akabinde hani ama dedi bu kadar da hani riski hesaplamadan bu kadar da hani plansız hani öngörüsüz bir şekilde hani böyle <laughs> hani atla uçağa git Afrika'ya hani ama dedi takdir de etmek lazım dedi.
Plansız.
Bir o kadar da cesur. Yani çünkü Afrika'ya gidiyor, aklında hiçbir plan yok. Cebine almış parayı. Yani ben orada bir şeyler bulurum, mutlaka iş yaparım. Çok iş varmış orada. Yani orada ticaret varsa ben de oradan bir kazanç sağlarım düşüncesi. Şimdi <clears throat> demek ki Belki bu hani cinsiyetin de ötesinde yani orada da değil mi hani riski bilinçli alma, hani belli bu konuda bir bilgi birikimi sahibi olma, yani girişimcilik birazcık bilgi de gerekiyor, biraz risk almayı bilmek gerekiyor, <clears throat> eğitim.
Eğitim gerekiyor. Eğitim olmazsa olmaz.
Ama şu yani eğitim dediğimiz zaman şimdi insanlar şey anlamasınlar, hani illa bir hani yüksek lisans yapmak veya da
Ama
Hayır, hayır, hayır.
yani üniversite mezunu olmak da gerekmiyor girişimci olmak için. Yani girişimci olmak için o sizin dediğiniz, isterseniz onları bir sayalım çünkü bence onlar çok önemli. Yani biraz hafif bir finans bilgisi olması, <laughs> yönetim bilgisi olması,
Yönetim bilgisi olması, finans bilgisi olması lazım. Evet, finansal yönetim, ayrıyeten şirketinin yönetimi. İkisi de çok önemli. Hani onu da ayırmak lazım.
çevresel ve iş riskleriyle ilgili birazcık bilgi sahibi olmak gerekiyor.
Evet.
Birazcık bir ön çalışma yapmak, <clears throat> plan yapmayı, iş planı yapmayı hafif bilmeli.
Plan yapmayı bilmeli.
En azından iş planının ne olduğunu bilmeli.
Muhasebe bilgisi olması lazım.
Muhasebe bilgisi.
Evet.
Yani her şeyden azıcık bir şeylerle bir bilgi sahibi olmasında fayda var.
Evet. Şirketini idare ettirebilecek ve geleceği görebilecek şekilde bir bilgi sahibi olması gerekiyor.
Peki bununla birlikte aynı zamanda hani özellikle büyük şehirlerimiz değil de hani daha hani kırsaldan veya gelişmekte olan bölgelerimizden bahsedersek bütün bu söylediğiniz özellikler, yetkinliklerle birlikte aile yaşamını dengeleme de aslında anlatılıyor mu bu eğitimlerde?
burada
Hani çünkü bazen hani kadın girişimciliği Dünya Kadınlar Günü programımızda da farklı gündemlerimiz olmuştu. Orada demiştik ki aslında kadın girişimci, erkek girişimci aynıdır. Diğer taraftan da hayatın hani doğal dengeleri, hani kadın gerçekten bir ailenin oluşumunda çok büyük, önemli bir değeri, hani bel kemiği gibi. Dolayısıyla orada da artık belki çocuklarını yetiştirmiş veya aile içerisinde belli bir düzeni sağlamış veya aile gerçekten artık bir ikinci iş gücüne ihtiyacı olduğunda kadın iş hayatına girdiğinde veya girişimci olduğunda ona aynı zamanda nasıl bu dengelenecek, böyle bir destek de var mı veya böyle bir paylaşımda? Veya olmalı mı?
Ben size orada bir yardımcı olayım isterseniz. Çünkü esasında çok kritik bir soru sordun. Birazcık da zor bir soru esasında. Çünkü bunu esasında dörde bölmüşler.
Çok güzel bir soru.
Biz hatırlarsanız programdan önce de konuşmuştuk. Hani ben şöyle bir taradım literatürü, baktım burada 4 tane temel kavrama bölmüşler. Diyor ki işte bu konuda araştırma yapan araştırmacılar, geleneksel girişimci tipi var diyorlar kadınlar için. Geleneksel girişimci tipi o senin dediğin tip. İşte hani aileyle işi dengeye oturtabilen, ikisini bir arada götürebilen. Şimdi ilk önce onu bir açalım. <clears throat> Sizce toplumumuzda kadınlar bunu başarabiliyor mu? Yani aileyle işi dengede götürebiliyor mu? Veya da bunu götürmek bizim toplumumuzda aile yapısı gereği daha mı zor? Çünkü biliyorsunuz biz bir Akdeniz toplumuyuz. Hani aile yapılarımız çok güçlü. Yani anaçlık duygusu bizde çok güçlü. Hani ne bileyim işte
Aslında güzel bir noktaya değindiniz. Sorumun benim kaynağı da buydu. Yani şunu söylemek istedim aslında başında. Türkiye'de Evet, tez canlıyız. Bir şeyi çok çabuk yapmak istiyoruz ama düşündüğümüz gibi olmadığı ve biraz zorluk olduğunda da sanki çabucak bir geri dönüş hareketine geçer bir hani bir karakteristik de görüyorum.
Geri dönüş.
Hani bu sebeple hani kadın büyük bir hevesle hazırlandığı bir yeni bir projesinde erkek fark ediyor ki oh, bu gözüktüğü kadar kolay olmayacak. Onun da onu desteklemesi lazım. Evi dengelemesi lazım. Ve bir anda yok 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 hani <laughs> o olmasın.
Hayat müşterektir, hayat müşterektir. Bir anlamda gerçekten müşterek olmaya başlıyor. Yani sizce burada erkekler bu müşterekliği kabul etmede zorlanıyor mu? Veya da siz bir hani bu konuda tabii daha evet yani ama genelde mesela size gelen profili baktığınız zaman yani o profile geleneksel girişimci profiline daha mı yatkın yoksa
Bizi destekliyorlar. <laughs> Bizi destekliyorlar. Şimdi İstanbul profili biraz tabii farklı bir profil tabii.
Evet, çok güzel bir soru. Evet, ben de bunu merak ediyorum.
onu bir ama ilk önce ikinci bir profile gidelim. O profil de önemli. Şimdi yenilikçi girişimci profili. O da kendilerine cinsiyet olarak biçilen rolü değil, girişimciliği tercih eden, yani girişimciliği kendilerine biçilen işte bu klasik rolü daha üstte kalıyor. Yani girişimci ruhu daha fazla ama kendilerine verilen rol toplum içinde daha alt seviyede. Yani <clears throat> bu daha hırslı, daha azimli, daha iş odaklı ondan sonra ve yani aileyle iş arasında iş birinci, aile ikinci olan.
Aile dostu iş diye tanımlanıyor bu aynı zamanda.
Evet, buna yenilikçi girişimci tipi
Evet,
Hmm.
deniyor.
aile dostu iş deniyor ve araştırmalarda gösteriyor ki %72'si kadınların bu şekilde bir iş istiyor. Yani genelde zaten belli. Öğretmenler kadındır. Öğretim görevlileri de kadındır. Bunun tabii farklı bir şekli de var. Gerek aldıkları ücretlerin düşük olması öğretim görevli asistanların kadınların tercih etme sebebi oluyor. Aynı zamanda da çalışma saatlerinin evle dengeli olması.
Uyguluyorum. Çok güzel.
O zaman geleneksel şey diyorsunuz değil mi?
Dolayısıyla
<clears throat> Geleneksel daha dengeli olan daha fazla.
evet, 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 evet.
Yani genelde diyorsunuz kadınlar dengede tutmak istiyor.
Doktorlar genelde kadınlar. Yani belli alanlarda kadınlar var. Bunun sebebi de genelde kadınlar sabah 9 işbaşı yapayım, akşam 5'te ayrılayım, evime gideyim, çocuğum var, eşim var, evdeki düzenimi de bozmayayım, aile dostu işim olsun istiyorlar.
Pek önemli bir soru.
Bu bir gerçek. Bu bir gerçek.
Şimdi bu meslekler için tamam. Peki girişimcilikte bu dengeyi sağlamak kolay mı? Çünkü girişimcilik çok daha zor. Yani girişimci olduğu zaman ben mesela hani biliyorum Sayın Belen'den biliyorum 24 saat yani hani devamlı olarak şeyi düşünüyor. Hani onu böyle yapsak, şunu böyle yapsak. Şimdi orada girişimcilikte yani hani bir öğretmen için belki hani saatler belli ama bir girişimcinin bütün günü işinle ilgili.
Şimdi girişimcilik yaşlarına baktığımız zaman orada da denge kuruluyor.
O arada denge
Çünkü 15 ile 29 yaş arasında en fazla girişimci oldukları dönem. Kadınlar 30'lu yaşların ortalarında evlenip iş hayatından çekiliyorlar. Daha sonra çocuklarını yapıp 40'lı yaşlara doğru tekrar 30'lu yaşların sonlarında iş hayatına dönüyorlar.
Dolayısıyla bu dönemde dönen girişimciler için zaten ev sağlamlaşmış, çocukları olmuş, belli bir düzenleri kurulmuş. Esas kritik nokta 40'lı yaşların sonlarına doğru da yaşlı bakımı diye ev bırakanlar, işi bırakanlar. Problem bence orada. Eğer başladılarsa 30'un sonunda devam edip gidiyorlar. Dönenlerde tabii zaten girişimci olmaya niyetli olmayıp deneyip çıkanlardır. Bana göre artık girişimciliğin yönü değişti. Kadınlar istikrarlı, girdikleri yaş döneminde genelde 40 yaş sonrasında kadınlar girişimci oluyor ya da çok erken yaşta oluyor ve başarılar. Bir evle denge sorunu olduğunda zannetmiyorum.
Tamam.
Çocuklar artık büyümüş oluyorlar zaten.
Şimdi geleneksel, o zaman geleneksel diyorsunuz.
Yapı değişiyor.
Geleneksellik burada ön plana çıkıyor diyorsunuz.
Evet.
Yani yenilikçi, girişimci tipi diyorsunuz. Daha marjinal, belki daha genç, daha hırslı, aile kurmayı düşünmeyen profili burada daha böyle bir yenilikçi olarak ortaya çıkıyor.
Evet.
Ama diyorsunuz genelde profil ailesini kurmuş, aile kurduktan sonra da profesyonel hayattan iş hayatına geçme çabası içinde olan, kendi işini kuran ama aileyle iş dengesini oturan daha geleneksel tip girişimci profili diyorsun.
Evet, bir yapı.
Şöyle de var.
Şimdi
Burada da ben de şunu söylemek istiyorum. Aslında girişimcilik deyince bizim mesela bir doktor, bir öğretmen tam olarak girişimci midir? Bunları sorgulamak da gerekiyor.
yok, zaten onları meslek olarak düşünüp biz
Evet. Onlar
Evet, meslek olarak düşündük.
evet.
meslek olarak ve geleneksel olarak da işte aile dostu Hatice Hanım'ın söylediği gibi bir iş seçmiş oluyorlar ama siz girişimci olduğunuz zaman genelde Türkiye'de girişimcilik çok da fazla parayla, yani girişimcinin iyisi parasız olur tarzında da bir yaklaşım var. Sizin bir iş fikriniz var ve bunu bir şekilde tutkuyla gerçekleştirmek istiyorsunuz. İşin içine giriyorsunuz ve o işe baktığınızda aslında gördüğünüz, yani fikirsel olarak yapmak istediğinizin işin dışında da çok çok farklı zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Bir hanım olarak, yani bir bayan olarak, kadın olarak daha doğrusu <laughs> dile getirmekte fayda var. İlk önce çocuğunuz var, aileniz var. Siz her şeyi birden kucaklıyorsunuz. Yani kültürel olarak yetiştirilmişsiniz, bir ailede göreviniz var, rolünüz var ve onu asla aksatmak istemiyorsunuz. Bir yandan da çılgınca da çalışma hayatına devam ediyorsunuz. Fakat insan bünyesi bunu belli bir noktaya kadar kaldırabilir. O aşama geçtikten sonra bunlar yavaş yavaş yaşanıyor girişimcilerin kendi içinde. Ondan sonra diyorsunuz ki benim işimin gereği bu ama bütün bunlar bu şekilde gitmiyor. Bana bu görevleri yapmak için bir şekilde yardımcı olacak bir düzen kurmam lazım.
Orada radikal bir karar veriyorsunuz. Hiçbir şeyi aksatmayacak şekilde kendi düzeninizi oluştururken işi de bir yandan götürmeye çalışıyorsunuz. Derken bu sefer bakıyorsunuz ki iş büyümeye başlamış. Yani almış başını gidiyor ve orada yetişmeniz çok mümkün değil. O zaman işi kendi hayatınızın en ortasına koyuyorsunuz. En önemli olgu olarak devam ediyor. Bir yandan da çocuklar yetişiyor. İşte eşinizle, ailenizle devam ediyorsunuz. Ama sonrasında o trend biraz daha değişiyor. Diyorsunuz ki ben işimi çok zevk alarak, severek yapmam lazım. Böyle bir koşuşturma içinde değil. İşte bütün buralarda da o kurumsallık denen yapıyı kurmaya başlıyorsunuz. Yani Hatice Hanım'ın biraz önce söylediği işte finansmanından diğer detaylara varana kadar ne gerekiyorsa onun eğitimini almış olmak işte orada devreye giriyor.
Önem kazanıyor.
Yani en başta bir canhıraş bir şekilde bir işe giriyorsunuz ve o anda bu eğitimini alayım, bu adımları atayım, öyle devam edeyim diyemiyorsunuz. Dolayısıyla onu kaçırmamak için bunu belki de en baştan almanız gerekiyor.
Bir telefon bağlantımız var sanırım.
Yoksa yıpranıyorsunuz.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ben Beykent Üniversitesi Kariyer Kulübü Başkanı Özgün Kaplama.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Öncelikle konuklarınıza ve size iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Programınızı takip ediyordum. Bağlanmak istedim. Benim sorum aslında şu olacak. Şimdi söz konusu kadın ve kadın girişimciliği olduğu zaman iş dünyası açısından baktığımızda son dönemde 18-30 yaş arası gençlerin, genç kızların daha doğrusu, genç kız öğrencilerin iş dünyasına daha yakın olduğunu görüyoruz. Fakat söz konusu girişimcilik olduğu zaman bu ilgi biraz daha azalıyor. Yani bunun sebebi sizce nedir? Neden bu yaş grubundaki öğrenciler girişimciliğe daha uzak duruyorlar? Bunu sormak istedim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
İyi akşamlar. Şimdi bu da güzel bir soru. Neden genç öğrenciler veya da genç mezunlar, hani sizin de güzel söylediğiniz gibi hani meslek seçimi konusunda çok daha rahatlarken neden girişimci olma konusunda o kadar hevesli değiller veya da girişimci olmak Yani istemiyorlar veya da bu rakamlar bunu böyle ifade ediyor diyor telefon bağlantımızdaki konumuz. Ne diyorsunuz?
Diğer taraftan Hatice Hanım aslında çok önemli bir şey söyledi bize. Girişimcilik merkezlerinden bahsetti. Yani bu akşamki değerli konuklarımızın paylaşımları da aslında bunun bir süreç olduğunu da görüyoruz.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela sizi üniversitemizde ağırlayalım. Kariyer Kulübü Başkanı telefon açmış.
Olur.
Neden mesela üniversitelerden başlamıyoruz da üniversitedeki özellikle gençlerimize, genç kızlarımıza hani girişimcilik kavramını, hani kariyer opsiyonları olduğu kadar girişimci olma opsiyonlarının da olduğunu belki anlatılması mı gerek? Acaba o sizin de bunu üniversitelere taşımak, evet.
Girişimcilik artık bir ders olarak ilkokulda başlamalı. Zaten Bakanımız Nihat Ergün de belirtti. Artık girişimcilik ders olarak ilkokullarda başlayacak. Üniversitelerde, zaten liselerde de bu sene zorunluluk geldi. Üniversitelerde de bunun uygulamalı şekilde yapılması gerekiyor ve ders olarak okutulması gerekiyor. Şimdi 18 ile 39 30 yaş arasından bahsetti. O dönemde şimdi bir şey birbirinden ayrı tutmak lazım. İş kurmak ayrı bir şey, girişimci olmak ayrı bir şey. Bizim Türkiye'de kuaför dükkanı açınca girişimci olduğumu zannediyor. İşte ne tutuyor? Ben Kayseriliyim, ondan bahsedeyim. Sucuk dükkanı çok para kazanıyor. Tamam, hemen sucukçunun yanına ben de sucuk dükkanı açayım. Bu bir girişimcilik hareketi değil. Bu bir iş kurma hareketi. Belki üniversitedeki öğrencilere bu girişimcilik dersleri vererekten yeni fikirler, yeni fikirlerin sonucundaki elde edecekleri, daha farklı düşünmenin getirecekleri, teknolojiyle beraber sonucu ne olacağı öğretilirse çocuklar da daha hırslı, daha başarılı ve daha bu işe sıcak bakarlar. Yani iş kurma değil, girişimcilik iş kurma değil. Ve benim düşüncem bu destekler, devletin verdiği destekler ve bir takım kuruluşların verdiği desteklerde de yeni bir fikri olmayan kişiye destek verilmemeli. Yani iş kurması güzel ama iş kurması için değil. Bu iş kurmanın yanında bu işe ne farklılık getirme, ürettiği ne farklı olmalı? Yani ürettiği ürünün tasarımı mı farklı veya açtığı dükkanın neresinde farklı bir şey olmalı. Yani farklı düşünmeyi öğrenmeliyiz.
Sayın Belen, şimdi son 2 dakikamıza girdik. Ben hani reklam arası vermeden önce o zaman bir Sayın Dinçbal'dan ve Sayın Eskin'den bir ricada bulunacağım. Şimdi demek ki burada bir ihtiyaç tespit ettik. Yani bir şekilde İstanbul Kadın Girişimciler Kurulu olarak sizlerin belki en azından İstanbul'da başlayaraktan İstanbul'daki üniversitelerde genç kızlarımıza, özellikle kız öğrencilerimize yönelik olarak girişimcilik kavramını